Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Bugünkü video tanıtımımızda ilk defa YouTube kullanıcıları ve YouTube'u nasıl kullanacak olan arkadaşlarımız bizlere sordukları soruları biz birleştirerek bugün onları toplu olarak sizlere anlatacağız. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Ben de çok fazla iyi bir YouTube kullanıcısı değilim ama şunu anladım. Çünkü uzun zamandır YouTube'da takip ediyorum. Bir seneden aşkındır YouTube ile ilgili böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki öncelikle ilk YouTube açtığım zamanlar arkadaşlar yeni kuran arkadaşları ben görüyorum şunu yapıyorlar. Hani kendine ait olmayan videoları paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben de yapıyordum. Ben birkaç defa kendime ait olmayan videolar paylaştım. Sonra baktım ki hani izlenme falan var. Telif hakkı falan yok ama sonradan YouTube bunları kabul etmiyor. YouTube arkadaşlar şu anda sizlerden ne istiyor? Hani para kazanma, bizimle iş ortağı olmanız için diyor ki birinci şartımız diyor 1000 tane abone diyor. Tamamla. 1000 aboneyi tamamladıktan sonra bir sene içinde ya 4000 saati tamamlayacaksın. 4000 saati tamamlayamamışsa story videolarından diyor daha hızlı izleme alırım diyorsan son 3 ayda 10 milyon izlenme olması lazım. İkisinden birini yaptığınız zaman 10 milyon biraz çok oluyor. O yüzden ne yapmanız lazım? Bir sene içinde 1000 aboneyi tamamladıktan sonra 4000 saati tamamladıktan sonra bu sefer ne yapıyorsunuz? YouTube'a başvuru yapıyorsunuz. Dediğim gibi YouTube'a başvuru yaparken bu sefer YouTube sizin kanalınızı incelemeye alıyor. Paylaşmış olduğunuz videolar size mi ait, başkasına mı ait? Sizin kendinize ait olduğu zaman YouTube bir hafta içinde size geri dönüş yapıyor. Diyor ki tebrikler. İş ortağı oldunuz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi iş ortağı diyelim oldunuz. İş ortağı olduktan sonra ben artık iş ortağı oldum, istediğimi paylaşırım dediğiniz zaman orada da bir durun. Çünkü kendinize ait olmayan videoları ben yaptım. Çünkü benim başıma geldi. Ben YouTube'la iş ortağı oldum. Olduktan sonra bu kısa story videolardan birkaç tane paylaşım yaptım arkadaşlar. 3 defa telif hakkı yediğiniz zaman arkadaşlar bakın 3 defa telif. Bir video paylaştınız. YouTube size dedi ki telif hakkı. Telif hakkı yediğiniz zaman videoyu kaldırsanız da bir şey fark etmiyor. İkinci telif hakkı yediğiniz zaman İkinci şansın. Üçüncü telif hakkı yediğin zaman hesabın kapanmıyor. Ama ne oluyor? Para kazanmaya durduruluyor. Sen ne oluyor? Senin bu kadar verdiğin emek boşa gidiyor. O yüzden ne yapmalısınız arkadaşlar? Şunu kesinlikle bakın. Kesinlikle şu konu da var. Size ait olan videoları bile, diyelim siz arkadaşınızla ortak videolar çekiyorsunuz. Onun ayrı kanalı var, senin ayrı kanalın var. İkiniz bir video yaptınız. Diyorsun ki önce sen paylaş, sonra ben paylaşayım. Sakın bunu da yapmayın arkadaşlar. Çünkü bir videoyu iki kişi paylaşırsa yine telif hakkı yersiniz. Telif hakkı, örnek veriyorum, önce ben paylaştım. Sonra kanka al sen paylaş dediğin zaman ne oluyor? YouTube'un robot sistemi diye bir şey var. Bu otomatikman kendisi onu algılıyor. Bakıyor önce kim paylaşmış, o paylaşmış. Sonra diyor ki bu da onun videosunu kullanmış. Sen o videoda oynadığın halde telif hakkı yiyorsun. 3 defa telif hakkı yediğiniz zaman arkadaşlar hesabınız para kazanmaya durdurulur. Sen ne yapıyor? Başvuru yapıyorsun. Ben öyle olduğu zaman tam 3 ay sonra hesabımı açtım. Onun dışında zaten atlamadan oraya da söyleyeyim. 1000 aboneyi 4000 saati tamamladıktan sonra arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Bu sefer Google AdSense ile işbirliğine giriyorsunuz. Google AdSense size diyor ki, bu arada arkadaşlar Google AdSense sadece bir tane açma hakkınız var. Bakın sadece bir tane Google AdSense açma hakkınız var. Google AdSense hesabınız kapandığı zaman ikinci bir AdSense hesabı açamıyorsunuz. Kendi adınızda hiçbir zaman Google bunu izin vermez. Açsanız da kabul olmaz. YouTube para vermez. O yüzden bir tane tek Google AdSense açma hesabınız var. Ama o Google AdSense hesabına tam 500 tane bile kanal ekleyebiliyorsun. Örnek veriyorum, senin 3 tane 4 tane YouTube'un var. Bunların hepsini şey yapabiliyorsun. Ama ne var? Bir de arkadaşlar bak, bütün videolarda herkes şunu söyler. Bir pin bir ay sürüyor. Bir ay değil arkadaşlar. 3 haftadır. Siz şartları tamamladınız. Para almaya geldi sıra. Google AdSense diyor ki benden para alabilmen için en az 200 TL kazanman lazım. 200 TL kazandıktan sonra ben sana paranı vereceğim diyor. Örnek veriyorum 1000 TL kazandınız veya da 500 TL kazandınız. AdSense diyor ki ben bu parayı sana vermem için benim sana zarfla bir tane şifre göndereceğim. Tak adam sana Almanya'dan kalkıyor Türkiye'ye. Neredeysen oraya bir 6 haneli şifre gönderiyor. Şifreyi sana posta yoluyla gönderiyor. Bu posta yoluyla sana ulaşması, adresini falan her şeyi teyit ediyorsun. Adresini falan girdikten sonra Şifrenin sana gelmesi 21 gün arkadaşlar. Bir ay değil bakın. Bazen hep çoğunlukla diyorlar ki paylaşımlarda ben bunu gördüm. Bir ay sonra, bir ay sonra, bir ay değil. 3 hafta. Diyelim bugün birinde şifre başvurusunda bulundunuz. 22'sinde tekrar yeni ikinci bir şifre isteyebiliyorsun. 3 defa şifreniz gelmediği zaman arkadaşlar 4. şifreyi başvuruda bulunsun. Başvuru yaptıktan sonra size bir mail geliyor zaten. O maili takip ederek oraya tıkladığınız zaman sizden Google AdSense'nin kimlik numarasını istiyor. Onu kopyalayıp yapıştırdığınız zaman 12 saatte falan otomatikman sizi hemen otomatikman yapıyor. Hemen paranızı saatiyle hesabınıza yatırıyor. Müşteri hizmetlerine de görüşebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında YouTube'da ne yapabilirim? Nasıl para kazanırım? Arkadaşlar YouTube'da tamamen özgün olmalısınız. Yani özgün demek istediğim şu. Hayda. Bu arada bizim şey gidiyor. Siz söyleyin. Ne oldu buna ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ne gitti ya? Burada bir hani selfie çubuğu almışız. Otomatik bir şeydir. Kendisi şu an otomatikman dönüyor. Gel buraya ya. Dur şöyle bir. Otomatikman kendi kendine dönüyor ya. Neyse bunu da böyle yaptıktan sonra böyle durdu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü bu sözde selfie çubuğu mudur nedir? Kamera için özel aldık. Dünyanın da parasını verdik. Kafasına göre hareketlere <laughs> algı yapıp başka yerlere gidiyor. Özgün video dedim arkadaşlar. Özgün video nedir? Örnek veriyorum arkadaşlar. Teknolojiyle aranız çok iyidir. İşte telefon, bilgisayar, tablet, bunların kutu açılımlarını falan çok seviyorsunuzdur. Onların RAM'larını, gigabaytlarını, hafızalarını falan vesaire bunları çok seviyorsunuzdur. Bunların tanıtımını falan yapmak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Aldığınız ürünü getiriyorsunuz kamera karşısında. Tamamen organik bir şekilde kendiniz videonuzu çekiyorsunuz. Paylaştığınız zaman bunu hiç kimse bir şey yapamaz. Bunun dışında arkadaşlar örnek veriyorum, bilim insanısınız. Araştırmalar falan yapıyorsunuz. Bunlar kendinize ait güzel şeylerdir ki bunları paylaşabilirsiniz. Ondan sonra veya da bir içerikleriniz vardır. Çok güzel içerikleriniz vardır. Ha diyorsunuz ki ben bunları insanlarla paylaşayım. Para kazanayım.
Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar çok güzel. Ama ben bazı arkadaşlar görüyorum. İşte örnek veriyorum. Sağdan soldan indirdiği videoları paylaşarak şey yapıyor. 4000 saati falan tamamlamaya çalışıyor. Arkadaşlar emin olun ki örnek veriyorum 1000 aboneyi tamamladıktan sonra başkalarının videolarıyla 4000 saati tamamladığınız zaman YouTube'a doğrulama gönderiyorsun. Doğrulama gönderdikten sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki bu videolar sana ait değil. Bu videolarını düzenle, tekrar bize bir ay sonra başvur. Sen ne yapıyorsun? O videoların hepsini siliyorsun. O videoları sildikten sonra ne oluyor? Senin o saatler hepsi boşa gidiyor. O yüzden şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu anda biz şöyle bir şey yaptık arkadaşlarla kendi aramızda. Bir WhatsApp grubu kurduk ve Instagram hesabımız var. Tabii ki biraz büyük yüklü olduğu için sizler de aranızda arkadaşlar varsa hani böyle bir şey yapmak isteyen bana yorum yoluyla yapın. Yorum yapın, deyin ki abi işte biz WhatsApp grubuna katılmak istiyorum. Ben de yeni açtım bunu. Daha yeni dün başladım. Bugün 10 kişi olduk. 1000 kişi, 2000 kişi olma hedefimiz var. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. WhatsApp'ta YouTuber olmak isteyen arkadaşlar, YouTube kanalı kurmak isteyen arkadaşlar, YouTube'u nasıl kullanmak isteyen arkadaşlarımızla biz numaralarını hepsini kaydediyorum. Bunları WhatsApp'ımızda bir grup kurmuşuz. Oraya ekliyorum. Orada hepimiz karşılıklı dur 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 gitme gitme, nereye gidiyorsun, yüzün burada ya. Biz böyle birbirimize karşı şey yapıyoruz. Yine algıladı gidiyor. Ha, dur lan. Sana ya. Kendi kendine gidiyor ya. Şunu bir git lan git. Ha. Oo, da sıkıntılı ya. Öyle arkadaşlar WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa hani abi ben WhatsApp grubuna katılmak istiyorum. Benim YouTube kanalım var. İşte 50 tane abonem var. Ben 100 yapmak istiyorum. 200 yapmak istiyorum. Bizim amacımız da diyor ki yani burada grupta 1000 kişi olalım. 1000 kişi olduktan sonra ne yaparız? Hepimiz karşılıklı birbirimize abone oluyoruz. Örnek veriyorum, ben şimdi videomu paylaştıktan sonra linkini oraya attığım zaman arkadaşlar hemen girip izleyin, beğenin, yorum yapın ki keşfete düşsün. Bu sefer birbirimize destek olduğumuz zaman hepimiz alır, kazanırız. Böyle bir şeyde katılmak isteyen arkadaşımız varsa yoruma katsın. Onun dışında merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Cevaplarız yorumlarda. Tabii ki ben YouTube ile ilgili başka şeyler de anlatmak isterdim ama çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Çünkü dediğim gibi önemli olan kısımlarını ben size söyledim.
Özgün video yapmanız lazım. Kendinize ait olması lazım. Başkalarına ait olan videolar paylaşırsanız arkadaşlar bunlar da para kazanamazsınız. Ve şuna çok dikkat etmeniz lazım. Telif hakkı, 3 defa telif hakkı yediğiniz zaman hesabınız para kazanmaya kapanır. AdSense'de Google AdSense hesabınızı sadece bir tane açabilirsiniz. İkincisini açamazsınız arkadaşlar. İkincisini açmak için başkasının adını açmanız lazım. Ama Google AdSense'de bir tane YouTube'unuza diyelim şifre geldi ya 4 ay sonra. Şifre geldikten sonra ikinci bir kanal açtınız arkadaşlar. Onu da 1000 abone 4000 saat tamamladığınız zaman onun için yeni bir pin istemenize gerek yok arkadaşlar. Onu direktmen AdSense'ye giriyorsunuz. Banka hesabınız falan giriyorsunuz. 4 saat tamamladıktan sonra zaten YouTube sizi yönlendiriyor para kazanma bölümünden. Diyor ki işte sen her şeyi tamamladın. Google AdSense'e bağla. Diyorsun ki benim bir Google AdSense hesabım var zaten. Kendi AdSense hesabına giriyorsun. Oradan banka hesabına giriyorsun. Pin gelmeden otomatikmen oradaki paranı da çekebiliyorsun. Çünkü bir tane AdSense hesabına tam 500 tane Google YouTube kanalını ekleyebiliyorsun arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru varsa arkadaşlar, dediğim gibi yoruma bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip like atıp yorumlarınızı yaparsanız arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.